Ya bu da nasıl oluyor bu ya? Ya man. Hmm. Buna bir Osmanlı tokadı atayım da. Çat! Gel lan buraya. Çat! Çat! Götüne vuracağım. Gel lan buraya. Çat! Ya uyutmadım be. Gel lan buraya. Gel. Daha kahvaltı yapmadı çıkıyor. Osuruk. Neyse ben de şöyle spor salonuna gideyim.
Gel yazık, ben senle uyuyayım. Her zaman yanımda katlanan araba bulunur da. <laughs> Ya anne ya, katlanan araba diye bir şey mi var? Evet.
Yehu! Çok güzel bir araba aldım. yirmi dört bin lira.
Oğlum.
Çünkü bak yeni araba aldım. Neredesin? Aa! Hadi kahvaltı yapacağız. Daha işe yetişeceğiz.
Kanka.
Çabuk işe yetişmemiz lazım. Kahvaltı.
Kanka.
Ne var?
Ben sana kaç kere diyeceğim. Şu parayı arabalara harcama, kendimize harca.
Lan Deniz.
Hı?
Deniz.
Deniz nerede? Deniz?
Ne oldu?
Neredesin lan? Uykucu nerede?
Uykucuyu arıyorum ben de ya. Ya kaç saattir uyuyormuş?
Uykucu ya. Aa, dur ya, zaman banyo saati gelmiştir.
Uyan.
Ben şurada da banyo yaptım.
Ya bu uykucu da çok uyuyor ya. Her zamanki gibi.
Tamam yazık, bakmıyorum ben. Duvara bakıyorum. Selamünaleyküm duvar.
Allahumma sallam.
Kanka. Kanka.
Lan Deniz benim götümden ısırdı.
Kanka. Kanka.
Ne oldu?
Bizim bu duvarlar konuşuyormuş meğerse.
Uhe.
<laughs>
Neyse. Hadi kahvaltı hazırlıyoruz. Kahvaltıda bugün e, sandviç burger var.
Ben yedim ki. Neyse ben de şurada bir çay içeyim.
Sandviç burger. Ya bizimkiler de yemek yiyecek herhalde. Gel şuraya. Benim uykucu yemek yiyor. Tamam, çayımızı da içelim. Lan hamburgermiş bu.
Yazık.
Neyse ben üstümü değişmeye gidiyorum.
Neredesin?
Ben üstümü değişmeye gidiyorum.
Neyse ben sana yukarıda yemek getiririm.
Herkes kendi odasında üstünü değişsin lütfen. Ay nerede benim bu üstüm? Ceketim. Heh. Tamam, özel iş ceketimi giyindim.
Ben de özel kıyafetlerimi giyindim. Patron bugün serbest. Patron bugün bana bunları giymemi söyledi. Neredesin?
Hadi gidelim.
Neredesin?
Dışarıda seni bekliyorum. Uykucu yine uyumuş.
Ya!
Uykucu ya.
Uykucuda yatak görünce hemen uyuyor. Bak özel iş kıyafetlerim bunlar benim. Patron değiştirdi.
Ananı. Ah.
Ya of.
Arkadaşlar biz muhasebeciyiz ya. Ay bunun bronz kupası var. Ezik. Şaka şaka. Neyse hadi muhasebeciliğimizi yapalım. Ben aşağı kattayım. Ben müdürüm.
Gerizekalı patronumuz var değil mi? Patronumuz.
Ya ben patron yardımcısıyım. Yani bu işi kuran kişiyim. Benim babam muhasebeciyi kuran kişi ya.
Yazık da burada sosisli izliyor. Sen de uykucuyu çağırsana.
Uyuyor zaten.
Ne?
Bak uyuyor. Ya bitmedi şu işlerde ya. Şu mutfaktan bir yemek alayım.
Küçük.
Patron dedi ki bu gece burada kalın.
Hayda biz de sürekli burada kalıyoruz.
He mesaj geldi, kalmak zorunda değilsiniz diyor.
Neyse ben burada kal.
Ya uykucu ya çok sıskasın, biraz spor yap. Gelin buraya uykucu.
Gel yazık sen de yap.
Uykucu çok osurmaz.
Lan yazık.
Abi ben bir şey yapmadım. Yemin ederim.
Lan uykucu. Hem şey çok yemişim galiba. Ya uykucu.
Ya.
Çok pis koktu.
Ben buradan kaçarak size. <laughs>
<laughs> Ya sporunu yap, gel şuraya.
Doğru ya, ceza aldır.
Ya abi çok ter döktüm, yeter ya. Anani. Aa, ben biraz dışarı çıkıp gezeceğim. Ya uykucu yine uyudu ya.
Yazık, gel sen de burada uyu.
Lan bu araba helikoptere dönüştü.
Tövbe estağfurullah.
Anani.
Aa, bu ne? Abi sen... <laughs>
Aa, güneşe gidiyor bu helikopter. Güneşe ayarlanmış. Pişeceğiz anacığım. Aa, ben güneşe çıktım.
Beni de alsana.
Aa, düştüm uykucu. Heh, düşmemiş. Aa, düştüm.
Şu an benim arabayı iki teker tutuyor. Aa, kanka.
Kanka bak yeni şey aldım.
Kanka ne güzelmiş. Ben alışveriş merkezine gideyim.
Ya beni bekle.
Yok ya.
Beklemiyorsun he. Sanki benim patenim yok. Eve ilk önce ben girdim.
Yo, ben girdim.
<laughs> Ya bence ilk önce bir film izleyelim gel.
Bence de ya.
Bay Dino. Ya sen ne ara işe başladın? Ya öf ya, hadi filminizi söyleyin. Bir dakika, ben iki saniye üstümü değişeceğim.
Ee, biz bir dakika, ben de şurada bir üstümü değiştireyim.
Hmm, biz admin ve Glitch'in savaşını alalım. Güzel efendim ama bir sinema birazdan açılıyor. <laughs> Şu anda reklamda.
<coughs>
<laughs> Bence sen ne yapıyor?
Hmm, yam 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 yam.
Bence sen ne yaptın sanıyorsun? Niye beni buraya çektin?
Acıktım.
Aa, gel kapak.
Şimdi girebilirsiniz.
Dört bilet değil mi?
Yok, onlar çocuk. Onlar iki yüz lira.
İşte dört bilet. Bilet olması.
Evet. Hadi film başlıyor. Kapıyı kapatın.
<laughs> Tamam, bence de yani kızıyor. Biz yazıkla beraber burada halay çekeceğiz. <laughs>
Film dağılacak bak, yasak. Tutuklanırsınız. He, başladı, glitch'i tutuyorum ben.
Ben de glitch tutuyorum. Glitch.
Bir saat sonra. Yes be, glitch kazandı.
Yes.
Uykucu gel şimdi yemek alışverişi yapacağız. Evde tüm mamalar bitmiş.
Sizin yüzünüzden şaka yaptım.
Ee, uykucu son zamanlarda çok yemek yiyor ya. Ben şu elektrik bölümünden bir şey alayım. Şu televizyon alayım ben.
Nerede? Aa, ben araba çekilişini ben araba çekilişine
Meyve alalım. Şunu alalım. Hayır. Daha girme, dur, onu beraber.
İşte tamam ya.
Ya gel ödeme yap, kart sende. Şşt.
Kanka dur.
Ya yapmıyor, makine bozuldu. Pat. Ya bir dakika, bugün para benden, sen al o parayı.
Tamam. Çık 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 çık. Al.
Tamam, ben gidip biraz da şeye katılacağım. Çekilişe.
Nereye?
Çakılışı kazandım.
Patates almaya.
Ben de kazandım.
Et almaya.
Bak.
Anne.
Bak.
Geldikten sonra.
Aa, ben yukarı kadar arabayı.
Ya bunlar ne güzel bir şey ya. Anne geldikten sonra ne
Ben
Ee,
yapacağım?
oyuncakçıya gittim, biraz oyuncak alacağım.
Söyler misin?
Sen de gel.
e, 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 Heh.
Geldikten sonra ne yapacağım? Geldikten sonra telefonu alırım anne.
Aranıyor. Heh.
Anne.
Hmm, onlara ne alsam?
Ben geldikten sonra telefonu alırım.
Ayıcık aldım ben.
Sen geldikten sonra.
Ben yazıya ayıcık aldım. Bir de uykucuya.
Ben bunu alacağım. Ondan sonra bu, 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 bu.
Anne. Moçi var ya yirminci
Hepsini aldılar.
Ben yemek alacağım.
kademeden kırk otuzuncu kademe
Açım ben.
Senin paran bitti ya.
çıkarttım, bana helal olsun deme. Hı hı. kırkıncı kademe gelince ben Kademeye çıkacak anne.
Ay ben niye bunları öldürüyorum ya?
Evet, ondan sonra kademe.
Burayı full ben
Çiçing
Ondan sonra da
yapmıştım.
çiçing çiçing.
şey olacak.
Eve bir tane hamburger sipariş ettim. Ee, ya giyinme odasına sonra geliriz.
Cim, cim, cim. Ha.
Aa, futbol sahası gol.
Aa.
Gel gel futbol oynayak.
Şimdi Ege geldi. Gol.
Ay,
Ben gidip bir şeyler alacağım.
La manyaklar.
ben gidip kıyafet bakacağım.
Ben de kıyafet bakıyorum.